iki bin yirmi altı yılına günler kala Kırşehir halkına iki bin yirmi beş yılını tanımlayacak bir söz söylemelerini istedik. iki bin yirmi beş yılını tanımlayacak bir söz söyler misiniz?
Berbat. Her yönden. <laughs> Ne diyeyim yani?
Teşekkür ederiz. iki bin yirmi beşi tanımlayacak bir söz söyler misin bize?
Perişanlık, başka bir şey yok.
iki bin yirmi beş yılını tanımlayacak bir söz söyler misin bize?
Yenilik getirdi. Farklı bir şehir, farklı bir okul. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
iki bin yirmi beşi tanımlayacak bize bir söz söyler misiniz?
Kötü geçti.
Siz ne demek istersiniz abi?
Geçti bana. İş yok, güç yok. Anladın mı dediğim? İnan iş yok. Kötü geçiyor. İnşallah iki bin yirmi altı iyi geçer.
Teşekkür ederim. iki bin yirmi beş yılını tanımlayacak bir söz söyler misin bize?
iki bin yirmi beş hayallerimizi yedi sadece. Zamlarla birlikte. Her şeye zam geldi. Anca bu kadar.
Teşekkürler. iki bin yirmi beşi tanımlayacak bize bir söz söyler misin?
Vallahi pahalılıktan başka bir şey yok.
Teşekkür ederiz. iki bin yirmi beşi tanımlayacak bir söz söyler misin bize?
Mutluydum, güzel geçti. Darısı diğer yıllara.
Teşekkür ederim.
Çok kötü geçti. Kötü. Ekonomik yönünden. Herkes perişan. Gerçekten o kirada oturan insanlara çok acıyorum. Sadece onu söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz. iki bin yirmi beşi tanımlayacak bize bir söz söyler misin?
<laughs> Söylenecek çok söz var da siyasete girer o, söylemeyelim.
Teşekkür ederiz abi. iki bin yirmi beş yılını tanımlayacak bir söz söyler misiniz?
Çok kötü bir yıldı her açıdan.
Siz ne söylemek istersiniz?
Aynı arkadaşıma katılıyorum, çok kötü bir yıldı.
Maddi, manevi her açıdan çok kötü bir gündü.
Ama iki bin yirmi altıyı güzel bekliyoruz.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. iki bin yirmi beş yılını tanımlayacak bir söz söyler misin bana?
Ee, güzel bir yıldı. Tanımayacak bir sözüm. Güzeldi yani.
Tamam, teşekkür ederim. iki bin yirmi beşi tanımlayacak bir söz söyler misiniz bize?
Yokluk, yoksulluk. Bu başka ne söyleyeyim?
Teşekkür ederiz.